Yeni videomuzdan herkese selamlar. Galatasaray gündemi biraz yoğun. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Ne diyorsun? Torrent tabii rakamın tamamını istiyor. Yani tabii rakamlar değişebilir ama yani 1,5 işte 1.600 1.700 civarında artı ekibinin de parası 400-500. Yani sonuçta 2 milyon avro civarında paranın tamamını istiyor. Bildiğim kadarıyla bir de bir başka takımı çalıştırsa da bunu almasına engel olmayacak bir sözleşmede madde var herhalde.
Alacak.
Diğer tarafta Galatasaray'da yarısı ve yarısının da taksitlendirilmesi gibi bir yönteme gitmek istiyor.
Talep. Yani adam ben istiyorum paramı derse sözleşmesinin altına da herkes imza atmışsa onunla ilgili yapacağınız hiçbir şey yok. Çatır çatır da alır. Yani bugüne kadarki geçmişteki yabancılarla olan sözleşmelerin olumsuz biten sözleşmelerin nasıl çözümlendiğini biliyoruz. Büyük büyük paralar dahil olmak üzere ki 2 milyon euro ne ki sonuç itibariyle gider. Bu bir. İki, metinde seçilecek yönetimin önünü açma gibi bir ifade oldu. Burak Elmas'ın da aday olacağına ilişkin spekülasyonlar oluşmaya başladı. Bu doğru olabilir mi bilmiyorum ama bu spekülasyonlar var. Bir de bir çatı adayı hikayesi konuşulmaya başlandı. Dursun Özbek özelinde yoğunlaşmış. Yani bu süreç aslında Galatasaray için hala bir kaos olmaya devam ediyor. Ortaya çıkmış berrak şu olabilir, yol haritası denecek hiçbir şey gözükmüyor. Ancak 2 milyon euroluk bir duruyor.
Ortada duruyor.
Yani birisi ödeyecek bunun sonuç itibariyle. Kulüp ödeyecek tabii.
Ya mesela Torrent geldiği zaman yani sonuçta Guardiola'nın yardımcısı olmasının dışında kariyer olarak size üst perdeden konuşmasını gerektirebilecek ya da sağlayabilecek bir kariyeri var mıydı? Yok.
Yoktu.
Değil mi?
Yani bunu konuştuk çok.
Dolayısıyla Galatasaray'a bu şartlar altında gelmesi zaten bir şekilde onun bir artısıydı, bir konfor alanıydı.
Evet. Kurtarıcı gibi geldi hatta bir açıdan bakıldığında.
Evet ama onun açısından bakıldığı zaman bu sözleşme imzalanırken Galatasaray'ın elini rahatlatabilecek maddelerle o sözleşme donanamaz mıydı? Yani zaten ben seni getiriyorum ama benim için bir geçiş dönemi olduğu da 3 aşağı 5 yukarı belli. Yani bu kadar sert, yani normal kariyeri olan bir teknik adamın yapabileceği sözleşmenin dışında daha farklı Galatasaray'ı rahatlatacak, önünü açabilecek bir sözleşme bütünlüğü sağlanamaz mıydı?
Buna tek cevabım var. Talep ederseniz böyle sözleşme imzalarsınız. Yani o talep arz dengesini eğer sağlıklı oluşturamazsanız, daha çok talep eden taraftaysanız tırnak içinde böyle kaybedersiniz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye gönderme. Galatasaray, Fenerbahçe'nin son dönemdeki 28 şampiyonluk açıklamalarının ardından bir duyuru paylaştı. İşte Galatasaray'ın açıklaması. Son günlerde Süper Lig şampiyonlukları konusunda hukuki temeli ve geçerliliği bulunmayan, gayri ciddi iddiaların yeniden gündeme getirilme çabalarını dikkatle takip ediyoruz.
Bilindiği gibi, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde yapmış olduğu meşruiyeti bulunmayan 28 şampiyonluk konulu başvuruya karşı Galatasaray Spor Kulübü tarafından Türkiye Futbol Federasyonu'na 23 Mart 2021 tarihli dilekçemiz ile başvurulmuştu. Söz konusu dilekçelerimiz vasıtasıyla Fenerbahçe Spor Kulübü'nün hiçbir hukuki dayanağı olmayan iddialarına konu başvuru ile buna bağlı taleplerin neden reddedilmesi gerektiği Türkiye Futbol Federasyonu'na detaylıca izah edilmiştir. Galatasaray Spor Kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sözde iddiasına ilişkin Türkiye Futbol Federasyonu nezdindeki hukuki süreci son derece yakından takip etmektedir ve ilerleyen dönemlerde de takip etmeye devam edecektir. Galatasaray Spor Kulübü, bugün itibariyle müzesindeki 22 şampiyonluk kupasıyla ve 4 yıldızı ile Türkiye'nin en çok Süper Lig şampiyonluğu olan kulübüdür, açıklaması yapıldı. Mustafa Muhammed için Zamalek'ten flash açıklama. Zamalek Kulübü Futbol Genel Müdürü Amir Mansur Galatasaray'ın Mısırlı yıldızı Mustafa Muhammed ile ilgili konuştu. Mansur, yaptığı açıklamada, biz Mustafa Muhammed için Galatasaray'dan peşin 10 milyon dolar istedik ama kulüpten birileri bu rakamı 8'e düşürdü dedi. Kendisinin oyuncunun bu fiyata satılmasını istemediğini söyleyen Mısırlı yönetici, bana kalsa sözleşmesi 4 yıl uzatılan bir oyuncuyu asla 4 milyon dolara satmazdım ifadelerini kullandı. Genç oyuncu bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 39 maçta 7 gol ve 5 asist yapma başarısı gösterdi. Galatasaray'a Meksikalı kanat, Mauricio Lozano. Galatasaray'da yeni sezon öncesi çalkantılı süreç devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip henüz başkan ve teknik direktör konusuna netlik kazanabilmiş değil. Başkan Burak Elmas'ın idari yönden ibra edilmemesinin ardından seçim sürecine giren Sarı Kırmızılı ekipte yeni yönetim de merakla bekleniyor. Sonrasında ise yeniden güç kazanmak isteyen Galatasaray'da kadroda ciddi bir değişime gidilmesi bekleniyor. Bu sezon performansıyla hayal kırıklığı yaratan birçok oyuncuyla yolların ayrılması planlanıyor. Bu oyuncuların yerine ise başarı yakalayacak bir kadro arayışa girilecek. Bu doğrultuda görüşmelerini sürdürecek Sarı Kırmızılılarda takımın maliyetini de aşmadan transferlerin yapılması için harekete geçilecek. Henüz birçok konuda belirsizlik devam etse de Galatasaray'da şimdiden birçok oyuncu transfer listesine alındı. Galatasaray'da listede yer alan isimlerden birisi de Mauricio Lozano. Meksikalı futbolcu hem maliyeti hem de potansiyeliyle takımın aradığı isimlerden biri olabilir. Asıl mevkisi sağ kanat olsa da her iki kanatta da forma giyebilen oyuncu, transfer olması halinde Galatasaray'ın hücum yollarındaki üretkenliğine katkı sağlayacak. 25 yaşındaki futbolcu şu ana kadar ülkesinin takımlarından UNAM Pumas takımında forma giydi. Kulübüyle olan sözleşmesi bu sezon başında sona eren futbolcu, o tarihten beri ise herhangi bir takımla anlaşma sağlamadı.
Lozano'da Galatasaray'dan teklif gelmesi halinde transfere sıcak bakıyor, sol ayaklı futbolcunun güncel piyasa değeri ise 250 bin euro. Galatasaray'da Okan Kocuk kararı. Yaz transfer döneminde Galatasaray'dan Giresunspor'a kiralanan ve Karadeniz ekibinin bu sezon ligde kalmasında büyük pay sahibi olan Okan Kocuk ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Fanatik'in haberine göre, sezon başında yeniden takıma katılacak olan 26 yaşındaki eldiven, bu kez başka bir kulübe kiralanmayacak, yani Okan, gelecek sezonun planlamasında yer alacak. Okan Kocuk, bu sezon Giresunspor'da 32 lig maçında görev aldı ve kalesinde 38 gol gördü. Okan, 9 karşılaşmada da kalesini gole kapadı. Arsenal'den Elneny'e yeni sözleşme. Süper Lig devlerinin de radarında olan Arsenal'li futbolcu Muhammed Elneny için flash bir iddia ortaya atıldı. The Athletic'te yer alan habere göre, Arsenal'in Mısırlı oyuncu ile yeni sözleşme konusunda görüşmelere başladığı belirtildi. Haberde İngiliz ekibinin Elneny'yi elinde tutmaya kararlı olduğu belirtilirken, tecrübeli oyuncunun da takımda kalmak istediği ifade edildi. Mısırlı oyuncu konuyla ilgili yaptığı açıklamada, şu anda herkes Arsenal'in Şampiyonlar Ligi'ne katılma hedefine odaklanmış durumda, eminim ki kulüp sözleşmesi biten oyuncularla yakın zamanda iletişim kuracaktır, ifadesini kullanmıştı. Burak Elmas, Torrent için kaynak arıyor. 59 yaşındaki teknik adam, takımının başında çıktığı 18 maçta sadece 1.22 puan ortalaması tutturabildi. Hal böyle olunca da taraflar yol ayrımına geldi. Torrent, geçtiğimiz günlerde her ne kadar bir senelik sözleşmesinin olduğunun altını çizse de Başkan Elmas, yolları ayırmak istiyor. Fakat arada büyük bir pürüz var, edinilen son bilgilere göre Elmas, Torrent'in alacakları nedeniyle kaynak arıyor. Gelen haberler doğrultusunda İspanyol hocanın 1.75 milyon euro civarında alacağının olduğu öğrenildi. Elmas'ın bu ücreti karşılamak için kaynak arayışında olduğu ve gerekli kaynak bulunur bulunmaz Torrent'in gönderileceği belirtildi.